Herkese merhaba. Bugün sizlere Atatürk çiçeğimiz ve menekşemizden köklendirme yaptığımız çiçekleri saksıya dikmesini göstereceğiz. Öncelikle size Atatürk çiçeğimizi ve menekşe çiçeğimizi, yani anneleri göstermek istedik. Atatürk çiçeğimiz bu bizim. Ee, Atatürk çiçeğimiz maalesef yaprakları kızarmadı. Kızarmamasının sebebi de biz burada yaklaşık on iki saatten fazla oturduğumuz için, yani ışık akşamları da ışık açık olduğu için e, bu Atatürk çiçeğinin yapraklarının kızarmasını engelliyor. Atatürk çiçeği en az günde on dört saat karanlıkta kalması gerekiyor. Yani biz bu, bu şekilde de sevdiğimiz için diğer odalara koymaya gerek duymadık. Oturduğumuz odada bu şekilde seviyoruz biz çiçeğimizi. Evet arkadaşlar, eğer siz Atatürk çiçeğinin yapraklarının kızarması için başka yöntem biliyorsanız eğer, lütfen yorumlarda bize belirtin. belirtin. Ee, şimdi ilk öncelikle menekşemizi, yavru menekşemizi size göstermek istiyorum. Haydi birlikte videomuza geçiyoruz. Şimdi e, menekşemizden ilk öncelikle nasıl bir işlem yaptığımızı size söyleyeyim. Menekşemizden büyük ana dallardan bir tane veya iki tane kesebilirsiniz. Ve biz şöyle görmüş olduğunuz gibi bir saksıya diktik. İki tane yaprak. Ee, bunu iki günde bir, üç günde bir sulayarak şimdi size göstereyim çiçeğimizin yavrularını. Ve bu şekilde yavrularını bu şekilde çiçeğimiz bize verdi. Menekşemizi çoğaltmış olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altlardan. Bu iki ana dal bize bu yavru çiçeklerimizi verdi. Görmüş olduğunuz gibi menekşemizde şu anda tomurcuklarımız var. Yakında bunlar açacak. Evimize renk katacaklar. Yani önemli nokta dediğim gibi menekşenizi köklendirmek, çoğaltmak istiyorsanız büyük yapraklardan, sağlıklı yapraklardan makas yardımıyla kesip saksıya direkt toprağa dikiyorsunuz. iki üç günde bir de toprağın kuru kalmayacak şekilde suluyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi bu yavrucakları size veriyor. Bunlar büyüdükten sonra kök kök oluyorlar zaten. O kök kökleri ayırıp büyük saksıya alabilirsiniz. Bakın şimdiden zaten belli. Şurası bir çiçek olmuş. Şurada iki, iki, iki veya üç tane olabilir şurada. Yani üç saksılık çiçek çıktı. iki tane yapraktan. Şimdi Atatürk çiçeğimize geçelim. Evet. Benim geldik en sevdiğim çiçeğime, Atatürk çiçeğim. Atatürk çiçeği köklendirme işlemi. Ee, buradan bir dal kesebilirsiniz makas yardımıyla ve bir bardağın içerisine suyun içine koyuyorsunuz. Yaklaşık bir ay sonra falan köklenmiş oluyor. Şöyle ben iki dal kesmiştim ve küçük bir bardağın içinde köklendirme işlemi yaptım. Birisini anneme hediye edeceğim. Birisini ben yetiştireceğim. Şöyle köklerini göstereyim size isterseniz.
Bakın. Bunlar yaprakta suyun içinde oldu. Şimdi bunların saksılama işlemine birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimizi saksıya diktik. Bu çiçeğimizin yaprakları biraz ufak olduğu için saksıda ufak görünüyor ama inşallah saksıda da tutacaklar ve büyüyecekler. Kıpkırmızı yaprakları ve yepyeşil yaprakları olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi can suyumuzu vereceğiz. Can suyumuz bizim dinlenmiş suyumuz. Yani bizim içme suyumuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çiçeklerimizi genelde hep dinlenmiş suyla suluyoruz. Ve soğuk havalarda özellikle çiçeklerimize verdiğimiz suyun oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim ki çiçeklerimiz zarar görmesin. Bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Instagram sayfamızda çiçeklerimizin son hallerini, ne durumda olduklarını paylaşıyoruz. Resimlerini paylaşıyoruz. Yani çiçeklerimizi merak ederseniz eğer, acaba tuttu mu, gelişim süreçleri nasıl geçti diye Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.